Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte dur şunu şöyle kaldırdık. Tam burada, evet. Yani bence Türk olmalı karakterimiz, değil mi? Türklerce böyle olmalı. Türklerin saçı sağ olsun. Sağ Oo! Yapsın. Ben ismim Cemile Gündoğan. Babaannemin ismi. Çünkü bu babaannemin telefonu. Arkadaşlar Devran'dan, çünkü benim adım Devran. Biliyorsunuz sanırım. Benim adım Devran ve ben de müthiş hareketimle onu Devran'a çevirdim. Yani Devran adım. Şimdi buradan sağa doğru yok değil mi? Abi bu ne ya? Hiç mi yok? <laughs> Şu saça bak. Yok. Bu daha iyiydi. İşte bu güzel. Güzel değil mi adamı? Heh, güzel. Bu ne? Uuu, renk, renkmiş. Uuu, çok güzel oldu. Sakal. Böyle değil ki. Böyle olmaz ki. Sakalın rengi de böyle olmalı. Sakalın rengi değişmiyor ki. Değiş. Bu ne şey? Bayrak seçeceğiz. Ya Türkiye. Yarattık. Yarattık mı? Yarata basıyorum. Ne oldu? Hayatımda ilk kez P U B G Mobile oynuyorum ben. P U B G Mobile Lite oynadım sizinle birlikte. Bu sefer P U B G Mobile oynuyoruz. Mobil. Woo! Woohoo! Ne oldu? Ay mı? Ha, şişko gözüküyorum. Ay. Çok şişko gözüküyorum. Ne? Çaylak uz- uzman abi. Ben eskiden oynadım. Tamam. Ay. Ne oldu be? Ay. Ay. Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Çok korkuyorum şu an.
Şunu şuraya al be. Klasik. Arena tabii ki de. Uuu, hayatımda ilk kez arena oynayacağım. Başla abi. Hayatımda ilk kez oynayacağım. Yemin ederim Kur'an çarpsın. Ay ne oldu? Abi bu nasıl bir görüntü? Benim görüntüm mal gibi. Mal gibi değil, özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ya şişko gibi gözüküyorum. Şunu bak. Ben şu erkek resimle ama elinde silah tutan değil. Şu elinde silah tutanın altındaki ne diyeyim ben? Üstünde bir yazan. Ne oldu? Ay oyun bozuldu. Bozuldu mu? Ha, oyun bozuldu al. Ne oldu? Oyun bozuldu. Ay ay! Kanka ben hiç oynamadım. Ne oldu? Korkuyorum. Ay. Bu ne? Kanka bu ne? Kanka ne lan? Arka. Tamam. Ay kapan ya. Tamam hadi hadi. Hadi lan. Yo. Yo. Hadi hadi hadi. Mücadeleye tekrar gir. Tabii ki de. Ay bozuldu. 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 Bak ben demiştim bozuldu işte. Ha, bozuldu, ne yapacağız?
Evet sen demiştin.
Kardeşim. Videonun içine. Yarım saat konuşuyor konuşuyor. Ne yapak? E, ne yapak? Gerçekten ne yapak? Dur. Aslında burada değil. Gitti. Dur gel sana kısaca. Bir de kardeşimin ismi Duru. Söyleyeyim. Söylemedi. Aa. Üçüncü bağlantı kesildi. Wi-Fi mi durdu? Yok öyle bir şey yok. Lan. Skill Morning diye açık. Skill Morning bir şey açık işte. Ne açık?
Ay bu ne? Ay. Ay. P U B G Mobile bozuldu mu? Bilenler söylesin. Ay. Arkadaşlar bu bana kafayı yedirecek. Saat dö aşağı öğle ama öyle. Orada P M yazıyor gördüğünüz gibi. Ne aldım? Şimdi ne yapacağım? Onu aldım ya. Hediyeye bastım. Çünkü bas diyordu. Bastım şuraya. İstemiyorum. Hayatta kal. İstemiyorum. İkinci yıldırım söz. İstemiyorum. Ya sen bana o şeyi mi ver? <coughs> Envanter. Bekle şunu şuraya koy ya bir ya. Bu ne? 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 Ya şunu şuradan bir yere taşı. Hmm. Şapka yok. Gözlük yok. Bu yok. Abi hiçbir şey. Kullandım. Ya oldu oldu oldu. Buldum tamam. Ya olmadı. Bak bak ikide bir böyle olma ama. Bir defa aç. Bir. Bir de bir yani. Bastım. İzleyeceğim. Geçmeyeceğim. Ne oldu? Yeniden. Ha, istemiyorum. Ne oldu? O ne? Ne? Bu çıkmış. Bu ne? Bu ne ya? Bana ne bundan? Bu ne be?
P U B G Mobile öldürdün beni. Arkadaşlar bu ne ya? Bir yer oradan buraya, oradan şuraya, şuradan şuraya ya. Envanter. Ne oldu? Bunda bir şey mi var? Anne. Abi bir git. <laughs> Şunu kaldırak hatta. Heh, böyle daha iyi. İşte bu. Helal olsun. İşte bu. Ben bunu istiyorum. Dur, envanterde bir şey daha var. Hiçbir şey istemiyorum. Hadi başla ya. Ben hep birim. Yemin ederim hep birim. Ya hadi ya. Ağlayacağım yemin ederim. Bakın ağladım. O ne be? Eşek gibi ses çıkardım. Ay canım bozuldu. Bu ne ya? Arkadaşlar beni bırakmayın.
Base B has been activated.
Ne oldu lan? Herkes tek mi? Ha. Bu ne be?
The red team will capture the base in ten seconds.
Kimi öldüreceğim? Aa, öldürecek biri. Ay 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 ay.
The red team has taken a base successfully.
Ne oldu? Ne oldu lan? Arkadaşlar ne olduğunu bilen var mı? Arkadaşlar bu videoyu bitirmeden önce bir Brawl Stars. Ne oldu? Ay bana ne ya, ne gelirse gelsin. Ben gene alırım. Ben Brawl Stars oynayacağım. Gördünüz mü? P U B G Mobile Lite de var orada. P U B G Mobile. Bir de P U B G Mobile Lite. Arkadaşlar ben bende B var. Yani normal ama arkadaşlar benim yedi binlik hesabımda B yok. Çünkü iki bin on dokuzda ya da iki bin on sekizde yükledim. O yüzden olmuş olabilir.
İnşallah güncelleme vardır. İnşallah inşallah. Hadi, ya uf, güncelleme olsaydı çok güzel olurdu. O meto tabur. Arkadaşlar üç bin olmaya var da. Ama sizinle bunu alacağız. Yani yapacak başka bir şey yok. Ey, ey video bu kadar. Ay öleceğim. Ay keşke kutu açılımı yapsaydık arkadaşlar ya.